Tamam mı? Tamam.
Önce şunu söyleyeyim, 2014'ten bu yana 7,5 yıl oldu. Ben burada gönüllü olaraktan görev yapıyorum. Herhangi bir ücret falan aldığım yok buradan. Eski yerimiz iyiydi, fena değildi ama yeni yerimiz daha daha iyi oldu. Çünkü bahçenin içi açık, aşevinin içerisi de yemek yapımında çok güzel yerler yapıldı. Yani sağ olsun başkanımdan çok kesinlikle teşekkür ediyorum buraya yapıp bize verdiği için. Ve ihtiyaç sahibi vatandaş adına da kendine çok çok teşekkür ediyorum. Bu Türkiye'nin durumunu biliyoruz. Bu zor zamanlarda işte bazı eksiklikler oluyor. Bizden gelip de yemek aldıkları zaman bizlere teşekkür ediyorlar, başkanımıza teşekkür ediyorlar. Çünkü biz burada haftada 2 gün, 3 gün etli yemek yapıyoruz. Etimiz hiç eksik değil. Bu konuda da vatandaş çok duyarlı. Bu ara o sırası gelmişken hayırsever vatandaşlarıma da çok çok teşekkür ediyorum. Burayı hiçbir zaman boş bırakmadılar, boş bırakmıyorlar. Ve biz de bunları ihtiyaç sahibi vatandaşlarımıza yansıtıyoruz. Onlar da çok memnunlar, çok teşekkür ediyorlar. Bizim aracımız sabah, bu aracımız sabah saat 10'da çıkar. Şimdiki saatte saat 3'e kadar dağıtım yapar. Nasıl yapar dağıtımı? Bazı evlerin önünden geçiyoruz. Bazen de 3-5 kişi bir arada topluyoruz. Oradan onlar bekliyorlar. Saat 10'dan 2'ye kadar bizim aracımız durmadan yemek dağıtır. Burada da yemek alan var. Oradayken pek buraya yemek kimse gelemiyordu. Ama burada bir 10-15 kişi gelip burada ön bahçemizde yerimiz var. Orada oturup yemek yiyebiliyorlar. Yani bura oradan iyi oldu. Bunu yani inkar etmek mümkün değil. Günde 350 kişilik, her gün 350 kişilik yemek dağıtılıyor. Yani bu 110 aileye tekabül ediyor.